Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün evde yaptığımız şaraplarda yüksek verim ve yüksek alkol elde etmek için maya seçimi ve uygulanacak bazı yöntemlerden bahsedeceğim. Ayrıca yüksek alkol üretimi nedeniyle son zamanlarda turbo mayalar merak konusu. Videolarıma bu konuda oldukça fazla e, sorular geldi. E, kullanım miktarı, fermentasyon süresi riskli midir, içilir mi, metil alkol oluşur mu gibi e, sorular geldi. Tüm bunları e, yorumlarda bildiğim kadarıyla cevaplandırmaya çalıştım. Burada da e, bunları bir bütün olarak ele alıp yine bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Dostlarım, şarabımızdan yüksek verim almak için uygun şartlarda uygun maya kullanmamız gerekiyor. Uygun maya seçmek için ise şarabımızın şıra yoğunluğunu ölçebilmek için hidrometre, sıcaklık ölçebilmek için ise termometre almamız gerekiyor. Eğer bu e, kendi şarabımızı kendimiz yapmak istiyorsak bunları e, edinmemiz gerekiyor dostlarım. Öncelikle yüksek alkol elde etmek için uygulanan bir yanlıştan bahsetmek istiyorum. Mayalar şekeri sindirip alkole çevirir. Bu doğru. Fakat ne kadar çok şeker o kadar çok alkol demek yanlıştır. Çünkü maya ihtiyacından fazla şekeri sindiremez. Bundan dolayı da şarabımız şekerli kalır. Aynı durum bira için de geçerli. Mayalar e, fruktozu yani meyve şekerini sindirip alkole çevirir. Sakaroz ise bildiğimiz e, beyaz şeker mayanın e, besin ihtiyacını tam olarak karşılayamadığı için fermentasyonda e, şekeri tam olarak sindiremez ve yine şarap şekerli kalır. Bundan dolayı sadece şeker ile yapılan fermentasyonlarda ya da şeker miktarı yani beyaz şeker miktarı yüksek olan e, fermentasyonlarda mutlaka maya besini kullanmamız gerekiyor. Dostlarım, maya seçimine gelirsek, maya seçiminde ilk dikkat edeceğimiz konu sıcaklık olmalı. Çünkü elinizde dünyanın en kaliteli mayası da olsa, en yüksek alkolü üretecek mayası da olsa, uygun sıcaklık olmazsa maya çalışmaz. Birkaç gün sonra da şıranız küflenir. Maalesef hem emeğiniz hem şıranız çöp olur. Bundan dolayı fermenterinizin bulunacağı ortam sıcaklığı, mayanızın da çalışma sıcaklığı olacağı için ya bu sıcaklıkta çalışacak bir maya seçmelisiniz ya da ortam sıcaklığını mayanın çalışma sıcaklığına uydurmanız lazım. Bu durum tabi bu ikinci seçeneğimiz çok daha zordur. Özellikle yaz sıcaklarında fermentasyon zordur çünkü e, hava sıcaklıkları çok yüksektir. Mayalar bu, bu sıcaklıklarda çalışamazlar. E, ortamı soğutmamız e, gerekir. Bu konuda Adana bölgesinden çok fazla soru geldi e, videolarıma. Ne yapabiliriz diye soruluyordu. E, sıcakta çalışabilecek maya olarak açık ara lider ekmek mayası öneririm dostlarım. Instant kuru ekmek mayası hem kolay bulunabilir hem de e, yüksek sıcaklıklarda çalışabilir. İdeal çalışma sıcaklığı yirmi beş otuz santigrat derecedir ve otuz beş santigrat dereceye kadar da çok rahat çalışabilir. Dostlarım, ekmek mayasını hafife almayın. Gerçekten uygun şartlarda e, yüzde on bir on ikiye kadar e, alkol alınabiliyor. İstenilen şeker yoğunluğu bin seksendir. Daha fazlasını e, yaparsanız dediğimiz gibi az önce e, yüksek şekerden dolayı maya hepsini sindiremez ve şarap şekerli kalır. bin seksen yoğunluk e, ekmek mayası için iyi bir oran. yüzde on ile on iki arasında duruma göre çok rahat bir şekilde e, şarabınızdan alkol elde edersiniz. Dezavantajı var tabi. Dezavantajı dostlarım, kış aylarında çalışmaz bu maya. yirmi beşin altında yavaşlar, yirmide hemen hemen tamamen durur. Bundan dolayı biraz daha böyle sıcak e, havalarda, yani yaz aylarında ya da işte eğer kaloriferli ise eviniz e, daha yüksek sıcaklıklarda fermentasyona tabi tutabilirsiniz. Bir diğer dezavantajı da maya karakteri gereği kendi tadını yansıtır. O yüzden baskın bir maya tadı ve kokusu oluşabilir. Bunu da daha önceki videomda, berraklaştırma videomda anlatmıştım. İşte buzdolabında bekletme yöntemi kullanarak şarabınızı hem berraklaştırıp hem de o tattan ciddi anlamda kurtulursunuz. Tamamen yok edemiyoruz ama ciddi anlamda azalıyor. Bu şekilde bir yöntem izleyebilirsiniz. Fermentasyon süresi yaz aylarında iki haftadır. Net iki hafta, bunu söyleyebilirim. iki haftadan fazla sürmez. E, hızlı çalışır çünkü ve ilk hafta fermentasyon süresi, ikinci hafta e, hafif fermentasyon ve çökelme sürecidir. İki haftanın sonunda şarabınız iyice durulmuş olur. E, bir aktarma yaparsınız. Bir de biraz buzdolabında bekletirseniz e, bir aktarma daha yaptığınızda çok güzel bir şarap elde etmiş olursunuz. Ekmek mayasının kullanım miktarı ise e, bin seksen şeker yoğunluğunda e, böyle dolu dolu iki çay kaşığı diyebiliriz. iki çay kaşığı dolu dolusu attığınızda fermentasyonunuz gerçekleşir ve dediğimiz gibi iki hafta içerisinde sonuç alırsınız. Bir diğer maya olarak beyaz şarap ve şampanya mayasına değinelim. Dostlarım, tariflerimde ben genel olarak beyaz şarap ve şampanya mayası kullanmanızı öneriyordum. Bunun nedeni ise ekmek mayası gibi bir tat yansıtmıyor olması. Çok az bir tat tabi yansıtır ama burada meyve şaraplarında daha yüksek bir verim almamızı sağlar. Yani meyvenin tadı ön planda kalır. Kendi maya tadını çok baskın hissetmeyiz. Kırmızı şarap mayası da soruluyor. Ona da değinelim. Kırmızı şarap mayası dostlarım yine aynı işlemi görür. Aynı alkolü alırsınız diğer beyaz şarap şampanya mayasıyla. Fakat şöyle bir durum vardır. Kırmızı şarap mayasının kendine özgü bir tadı vardır. Aynı ekmek mayası gibi. Bundan dolayı hangi meyveyi kullanırsanız kullanın, kırmızı şarap mayası kullandığınızda sonuç hep aynı olur. Tat olarak aynı tadı alırsınız. Sanki kırmızı şarap içiyormuşsunuz gibi olur. O yüzden meyve şarabı yapmış olmanızın bir anlamı kalmaz. Beyaz şarap ve şampanya mayası meyve şaraplarında çok önemli. Bunu e, Kesinlikle öneriyorum. Hem yüksek alkol oranından dolayı hem de e, tat olarak daha e, meyvenin tadının daha ön planda olması açısından beyaz şarap ya da şampanya mayasını öneriyorum dostlarım. Bunlarda ise şeker yoğunluğu bin yüz olmalı. E, bu şekilde yüzde on üç ile on beş arasında yine e, şartlara göre çok rahat bir şekilde alkol elde edebilirsiniz şarabınızda. E, kullanım miktarı ise genelleme yapıyorum. Üreticinin e, verdiği e, bilgileri dikkate almalısınız ama genel olarak her beş litre için böyle o da dolu dolu bir çay kaşığıdır. O da işte bir gram gibi bir şey e, diyebiliriz. Dolu dolu böyle bir çay kaşığı kullanırsanız dostlarım e, her beş litre için, beş litre için yeterli olacaktır. Fermentasyon süresini de söyleyelim, sıcaklıklarını da söyleyelim. E, tabii değişiklik gösterir. E, bunlarda da farklı sıcaklıklarda çalışabilen e, mayalar vardır, farklı cinsler vardır, farklı markalar vardır. Bunları araştırarak size uygun, bulunduğunuz ortama, ortam sıcaklığına ya da elinizdeki şıraya göre bir e, maya seçebilirsiniz. E, dediğimiz gibi şeker dengesi önemli. Çok fazla şeker atmayacağız. Mayanın zaten e, şeker dayanımı, alkol dayanımı bellidir. Şeker sindirim oranı da bellidir. Mayanızın e, bilgileri orada yazar. Şeker e, sindirim oranı yazar. E, alkol dayanımı yazar. Bunlara dikkat ettiğimizde şarabınızdan çok en yüksek verimi almış olursunuz. Fermentasyon süresi bunda da genel olarak iki haftadır. Buna genel diyorum e, ama üç haftaya kadar sürebiliyor uygun şartlarda. Eğer fermentasyon süresi uzar ise e, büyük ihtimalle ortam sıcaklığı düşüktür ya da mayanın çalışma sıcaklığından biraz daha düşük e, bir yerlerde kalmıştır. Bundan dolayı fermentasyon süreniz uzayabilir e, ama iki üç hafta içerisinde net bir sonuç alırsınız dostlarım. Turbo maya konusuna gelirsek en çok sorulan soru, bunların kullanım miktarı biraz daha fazladır diğer mayalara göre. Alkol dayanımları daha fazladır, alkol üretimleri daha fazladır. Genel olarak damıtım amaçlı fermentasyonlarda kullanılır. Yani e, distilasyon için hazırlanan suma e, ve şeker e, fermentasyonlarında kullanılır. Bunda da işte az önce bahsettiğimiz sadece şeker e, kullanılabilir bunlarda ama mutlaka yanında maya besini kullanmanız gerekir. Turbo mayaların bazı çeşitleri var. Maya besinle beraber aynı pakette yani karışık olarak gelen mayalar var. Onu da ayrıyeten kullanmanıza gerek yok. Zaten üretici onu belirtir. Onu o şekilde kullanırsınız dostlarım. Onlar da şimdi yine bir genelleme yapacağım. O da markaya göre değişiklik gösterebilir. E, onda ise dostlarım her beş litre için on sekiz gram e, maya kullanmanız gerekiyor. E, kullanım miktarı fazladır. Fakat en güzel yanı maya tadı ve kokusu bırakmıyor olması. Yani neredeyse böyle beyaz şarap tadında bir sonuç alırsınız. İçilir mi diye soran arkadaşlar için dostlarım içilir. Hiçbir sakıncası yoktur. Metil alkol oluşur mu diye özellikle bastıran arkadaşlar var. Dostlarım metil alkol oluşmaz. Çok çok düşük miktarda oluşabilir. Yine daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Tüm mayalarda bu durum geçerli. Sadece ihtimal e, Bu mayalar, yani hepsi, bu anlattığımız mayaların hepsi etil alkol üretirler. Çok çok düşük miktarda metil alkol oluşabilir fakat insan sağlığına zararlı düzeyde değildir. Yani bunu şöyle bir örnek verebilirim. Elma çekirdek, elma çekirdeğindeki siyanür gibi düşünün. Aslında siyanür değildir o ama siyanüre neden olan bir maddedir. E, fakat onun gibi düşünün. Yani bugüne kadar elma yiyip de çekirdeğiyle yiyip de zehirlenen, ölen e, duymamışsınızdır. Bunda da aynı durum var. Ve sadece ihtimal dostlarım. Her seferinde her yaptığınızda metil alkol oluşur diye bir e, durum yok. Oluşabilir ve oluşsa bile sadece e, çok düşük miktardadır ve insan sağlığına zararlı düzeyde değildir. Bundan dolayı e, bunları e, uyguladığınızda hiçbir sorun olmadan, hiçbir risk e, içermeden çok rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Bir sorun olmaz. Fermentasyon süreleri kısadır bunların. Genel olarak bir hafta içerisinde e, uygun şartlarda e, fermentasyon gerçekleşir. E, ve damıtma için olduğundan böyle çok fazla berraklaşmasını falan beklemezler arkadaşlar, e, yapan arkadaşlar. Fakat e, bunun için dostlarım yine iki haftayı beklemenizi öneriyorum. Daha berrak bir sonuç alırsınız. E, çünkü dediğim gibi turbo mayaların amacı distilasyon için olduğundan öyle berraklaşsın, iyice otursun, e, tortu dibe çöksün diye genelde beklenmez. Sadece fermentasyon bitmesi beklenir. Bir haftada sonuç alınıyor. Ama e, siz iki hafta bekleyin. Tortu iyice çöksün. Daha berrak, daha güzel bir sonuç alırsınız. Ve meyve şaraplarında yüksek alkol elde etmek için kullanabilirsiniz. Fakat ayrıntı, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Sanırım az önce de değinmiştim. Ee, şeker miktarını yükseltmeyeceğiz dostlarım. Şeker miktarını yükseltirseniz e, alkol tadı daha baskın kalacağı için meyve tadının üzerine çıkar. Bundan dolayı o daha önceki verdiğim tariflerdeki dengeyi korumanızı öneriyorum. Tabi size kalmış, nasıl dilerseniz. Dostlarım, anlatacaklarım bu kadar. Umarım verdiğim bilgiler faydalı olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.